Evet, şimdi ikinci değişkenimiz olan double'ı inceleyelim. Double, ondalık sayı tutmamızı e, sağlayan bir değişken tipidir. Yine burada verdiğimiz ismin bir önemi yok. E, bir ondalık sayı seçmemiz gerekecek. üç nokta on dört seçelim. Pi sayısının ilk üç hanesi. E, ve bunu bastıralım. My double şeklinde yazalım ve bastıralım. E, gördüğünüz gibi üç virgül on dört bastırdı. E, yani refleksif olarak ben de virgül diyorum ama ondalık sayı yazarken virgül değil nokta kullanılır. Biliyorum matematikte nokta e, daha çok çarpma işlemini göstermek için yazılır ama maalesef yani syntax, yani yazım kuralı e, böyle. Nokta şeklinde yazmamız gerekiyor ondalık sayıları. <clears throat> Şimdi e, my integer ve my integer ikiden bir ondalık sayı elde etmeye çalışalım. Bunu da ikisini birbirine bölüp yapalım. Şimdi e, dümdüz bunları bölelim dediğimiz zaman bize üç verecektir. Çünkü e, daha demin de dediğim gibi ondalık kısmı atacak ve sadece bize tam sayı kısmını gösterecek. yirmiyi altıya bölüp üçü gösterecek bize. Ama eğer biz buraya parantez içinde double dersek, yani e, bu işlemin çıktısını önceden belirlersek bu bize ondalık olarak bastıracak. <clears throat> E, bu iki değişkenimizin dışında bizim kullanacağımız bir değişken tipi daha var. Tabii o, bunların dışında bir sürü değişkenler var. Float'tur, işte big decimal'dir. E, ama bizim şimdilik kullanacağımız bu ikisi ve string değişkeni. Buna da myString diyelim. E, farklı olarak S büyük olarak başlar. E, diğer variable'ların aksine. E, isminden de belli olabil- olduğu gibi e, burada bir text, bir metin yazmamız gerekiyor. Bu değişken bir metne karşılıktır. Burada yazacağımız bir metin e, bu variable'ın içine kaydolacak ve biz bunu istediğimiz yerde kullanabileceğiz. Bastırdık ve bize string variable'ımızı bastırdı.